Merhabalar sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle birlikte zihinden çıkarma işlemleri yapacağız. Farklı yöntemler deneyeceğiz ve sonuca en kolaydan ulaşmaya çalışacağız ve sizin bunu zihinden yapmanıza yardımcı olacak yöntemlerden bahsedeceğiz. Evet, Tim burada. Merhaba Tim. Tim yuvasındaki seksen yedi cevizin yirmi tanesini yemiş. Tir, Tim'in geriye kaç cevizi kalmış? Tim, çok güzel, afiyet olsun. Evet, bize de biraz ceviz bırakmışsın. Ne kadar bırakmışsın onu bulacağız. Nasıl bulalım? Şöyle bulalım isterseniz. seksen yedi ve yirmi. Bunları onluk ve birliklerine ayırabilir miyiz? Çok güzel ayırırız değil mi? Şöyle onluk ve birlikler dersem. Şimdi sekiz, seksen yedi. Birler basamağında yedi var. yedi birliği vardır. Evet, sizi duyuyorum. Onlar basamağında ne var? sekiz onluk var. Bakıyorum. sıfır birliğimiz var. Yani hiç birliğimiz yok. iki onluğumuz var. Şimdi yapacağımız şey şu. Birlikten birliği çıkarmak, onluktan da onluğu çıkarmak. yedi birlikten sıfır onluk çıktı. Yani sıfır çıktı. sıfır birlik çıktı pardon. yediden sıfır çıktı. yedi kalır. Sonra şöyle onlukları indirelim. sekiz onluktan iki onluk çıkarsa da ne kalacaktır? altı onluk kalacaktır. Ne oldu? altmış yedi. Sonucumuz altmış yedi. Gördük mü sevgili arkadaşlar? Ee, birlikler ve onluklarla parçalayarak yaptığımız işlem ne olmuş oldu? Gayet kolay bir şekilde yapılmış oldu. Bir daha tekrarlarsam iki birlikten sıfır birliği çıkardık. Ee, şey yedi birlikten sıfır birliği çıkardık. yedi bulduk. sekiz onluktan iki onluğu çıkardık. altı bulduk. Sonucumuz altmış yedi olmuş oldu. Gayet basit ve kolay. Siz de bunu zihninizden gayet güzel bir şekilde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Mete yetmiş beş soruluk soru kitapçığını, kitapçığından dört günde kırk soru çözmüştür. Mete'nin çözmesi gereken kaç soru vardır? Aşamalı çözüm demişiz. Nasıl aşamalı çözüm? Şimdi sevgili arkadaşlar dört günde kırk soru çözmüş. dört günde kırk soru çözdüyse her güne kaç soru çözmüştür ki acaba? on, yirmi, otuz, kırk. Onlar onlar çözmüş olabilir mi? on, yirmi, otuz, kırk. Şimdi ben ne yapacağım? yetmiş beşten her bir günü çıkaracağım. yetmiş beş, birinci gün on çözdüm. beş, bir tane çıkardım altmış beş. Daha sonra ikinci gün bir daha on çıkarıyorum. beşten sıfır çıktı beş, altıdan bir çıktı elli beş. Üçüncü güne geldik, bir on daha çıkarıyorum. beşten sıfır çıktı beş, beşten bir çıktı dört.
Daha sonra yine on çıkarıyorum. Sonuncu onum artık. beşten sıfır çıktı beş, dörtten bir çıktı üç, otuz beş. Ne yaptık? Aşamalı aşamalı ne yaptık? Çözdük. kırkı ne yaptık? dört gün olduğu için onar onar çözmüştür diye düşündük ve onar onar çıkardık. Sonucumuzu bulmuş olduk. Bu da nasıl? Aşamalı olarak zihinden çıkarma olarak bir yöntem olarak ne yapabilirsiniz? Aklınızda tutabilirsiniz. Devam edelim. Ekle sonra çıkar. Acaba nasıl bir yöntem? Ali amcanın Ali amcanın çiftliğinde kırk yedi keçi vardır. Ha, ne güzel bir keçimiz var. Keçimiz. Me. Keçilerden yirmi tanesi otlamaya gittiğine göre kaç keçi kaldı? Diyor ki yöntemde ekle sonra çıkar. Veya da şöyle diyebilirsiniz. Önce ekle sonra çıkar. Hatta daha güzel oldu. Önce ekle sonra çıkar. Şimdi kırk yedi tane keçim var. Ben bunu yuvarlamak istiyorum. Yani en yakın onluğa yuvarlayarak çıkartırsam daha güzel olur. O zaman en yakın onluğa yuvarlamak için kaç eklemem lazım? üç eklemem lazım. elli. Önce eklediğimi ne yapmıyorum? Unutmuyorum. Çünkü bu eklediğimi en sonunda çıkarmalıyım ki ne olmasın? Sonucum farklılaşmasın. İşlemin eşitliği bozulmasın. üç ekledim, elli oldu. Şimdi elliden yirmiyi çıkarmak kırk yediden yirmiyi çıkarmaktan daha kolay. Neden? Çünkü her ikisinin de birler basamağı görüyorsunuz sıfır. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. beşten iki çıktı üç, otuz. Ama ne yapmıyorum? Önce eklediğimi unutmuyorum. Bu önce eklediğimi ne yapacağım? Çıkaracağım. otuz kalmıştı. otuzdan üçü çıkardım. Geri sayıyoruz otuzdan üçü. üçe. üç geri sayıyoruz. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Evet. yirmi yedi keçi ne yapmış? Kalmış. İsterseniz bu yöntemi de kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu da size zihinden çıkarma için bir yöntem olarak kalsın. Devam edelim bakalım neler var. Okuldaki sıvı sabun tüplerinin doksan dokuz tanesinin elli beş tanesi kullanılmıştır. Kullanılmayan kaç tüp kalmıştır? Siz de okulda ellerinizi sık sık sabunluyorsunuz değil mi? Çok çok önemli. Burada hepimiz ne yapmalıyız? Ee, bu sıvı sabunu ve temizlik malzemelerini düzenli, israf etmeden sık sık kullanmalıyız. Azaltarak yapalım demişiz. doksan dokuzdan benim elli beşi çıkarmam gerekiyor değil mi? İşlemim bu. Şimdi ben doksan dokuzdan beş çıkartırsam ne olur sevgili arkadaşlar? beş çıkarttım doksan dokuzdan. beş çıkardım. doksan dört olur mu? İşlemin dengesinin bozulmaması için elli beşten de beş çıkarırsam, yani her ikisinden de beş çıkardığım için sonuç değişmeyecektir. O zaman ne oldu?
beşten beş çıktı sıfır, elli. Bakın her ikisinden de beş çıkardığım için sonuç değişmeyecektir. Ama ne oldu? Benim çıkarma işlemini yapmam çok daha kolay oldu. Çünkü neden? dörtten sıfır çıkardığımda dört kalır. dokuzdan beş çıkardığımda da dört kalacak. kırk dört buldum. Ne yaptım? Azaltarak. Hem eksileni hem çıkanı aynı sayıyla azalttım. Burada azaltırken dikkat etmem gereken şey şu. Çıkanın özellikle birler basamağını sıfır yapmaya çalışmak. Hani bundan beş çıkardığım için eksilenden de beş çıkarmış oldum. Yani bunu sıfır yaparsam çıkarma işlemi ne yapacağım? Çok daha kolay yapacağım. Her ikisinden de aynı sayı azaltırsam, özellikle de çıkan sayının birler basamağını sıfır olmasına yardımcı olursam zihinden çıkarma işlemi yapmam çok daha kolay olacaktır. Hepinize temiz, sağlıklı günler dileyerek diğer sorumuza devam ediyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor? Çok güzel bir göçmen kuşu bekliyor. Biliyorsunuz ülkemize de çok fazla göçmen kuşu geliyor. O yüzden doğamızı daha çok korumalı, daha çok özen göstermeli, çevre kirliliğine karşı duyarlı olmalıyız. Dedikten sonra sorumuza bir bakalım. Göçmen kuşların toplandığı bir gölde üç yüz yetmiş kuş vardır. Bu kuşlardan önce otuz tanesi, sonra on tanesi, daha sonra yirmi tanesi yola çıkmıştır. Yola çıkmayan kaç kuş kalmıştır? Bu kuşlar demek ki daha sonra yola çıkacaklar. Burada iki yöntem belirleyebiliriz. İlk önce birinci yöntem diyelim. Biraz önce de yapmıştık. Aşamalı yöntem dediğimiz yöntemi kullanabiliriz. üç yüz yetmişten sırasıyla ilk önce otuzu çıkarırsak ne oldu? sıfırdan sıfır çıktı sıfır, yediden üç çıktı dört, üçü yayına yazıyorum üç yüz kırk. Daha sonra üç yüz kırktan neye çıkaracağım? on tanesi gitmişti, onu çıkarıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, dörtten bir çıktı üç, üçü de aynen yazıyorum, yazıyorum üç yüz otuz. Son olarak üç yüz otuzdan yirmiyi çıkarıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, üçten iki çıktı bir, üç aynen yazıyorum üç yüz on. Bu bir yöntem. İkinci yöntemle ne yapabiliriz? Size hangisi kolay geliyorsa onu kullanın sevgili arkadaşlar. Şimdi otuz, on, yirmi. Bunların hepsini toplayabilir miyim? Toplarız değil mi? Toplarsam hepsini. Bakın sıfır, üç, iki daha beş, bir daha altı. altmış tanesi yola çıkmış. Toplam kaç kuş vardı? üç yüz yetmiş. üç yüz yetmişten altmışı çıkarıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. yediden altı çıktı bir. üç aynen yazıyorum. üç yüz on. Gördüğünüz gibi ikisine de aynı sonucu bulduk. İstediğinizi yapabilirsiniz. Burada iki işlem yapmış oluyoruz. Burada üç işlem yapmış oluyoruz. Çok da büyük bir fark yok. Sizin hangisi kolayınıza geliyorsa, hangisi sizi daha iyi çözüme yöneltiyorsa ikisinden birisini seçebilirsiniz dedikten sonra devam edelim. Alıştırmalarımız var. yedi yüz seksen eksi elli diyor.
Burada ben sayıları parçalayarak yapabilirim değil mi? Mesela nasıl yapabilirim? yedi yüzü yedi yüz artı seksen şeklinde yazabilir miyim? Eksi elli dersem ne yapacağız? Şurayı yapabilirsiniz. Bakın yedi yüz artı seksen diye parçaladım. yedi yüz seksenden elli çıkarmak yerine seksenden elli çıkarıyorum. Nedir? otuzdur. yedi yüz ile de otuzu toplamda, tabi bunu zihinden yapıyorsunuz. yedi yüz otuz bulmak daha kolay olabilir. dokuz yüz eksi yetmiş. Yine dokuz yüzü şöyle parçalayabilir miyim? sekiz yüz artı yüz diye. yüzden yetmişi çıkaracağım. yüzden yetmiş çıkarsa otuz. sekiz yüz de aynen yazıyorum. sekiz yüz artı otuzdan sekiz yüz otuz. altı yüz eksi kırk. Yine bu altı yüzü beş yüz artı yüz olarak yazarım. Eksi kırk dersem yüzden kırkı çıkardığımda ne bulurum? altmış bulurum. Bravo size. Siz de buldunuz biliyorum. beş yüze de altmışı toplarsam beş yüz altmış bulmuş olurum. Aşağı indiğimizde üç yüz yetmiş eksi altmış. Bunu da şöyle yapabilirim. üç yüz artı yetmiş olarak yazabilirim. Eksi altmış diyelim. yetmişten altmış çıkarırsak ondur. üç yüzde de onu toplarsak üç yüz onu ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Evet. Zihinden çıkarma işlemleri bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Bunların istediğinizi istediğiniz yerde kullanarak ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Önemli olan burada bizim işlemleri zihinden yapmamız ve daha pratik, daha hızlı olmamız ve tabii ki doğru yapmamız. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen e, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ve abone değilseniz de kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.